Herkese selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün arkadaşlar Farming Simulator 20 oynayacağız. Evet, önceki videom değil de PS20 nasıl indirilir videosu vardı arkadaşlar. Onu kimse yeni bir hesap açtı, yeni bir bölüm açtım bu arada. Onu bazıları şey demiş, işte bana inmiyor falan diye arkadaşlar, telefondan kaynaklı. Bakın gördüğünüz gibi ben indirdim. Ama arkadaşlar grafikleri hangi telefon olursa olsun benim kararım yani şey yapın. Bunu bir otomatiğe vereyim. En düşükte yapın. Yani en düşük ne kadar oluyorsa onu yapın arkadaşlar. Hiç kasmaz, telefonunuz ısınmaz. Şimdi ben bunu hiç sevmediğim için ben bunu satıp arkadaşlar yerine New Holland alacağım. Gördüğünüz gibi bu çok kötü gösteriyor. Önünü falan zor görüyorum biraz. O yüzden evet. Şuradan araçlardan Case bunu hemen satalım arkadaşlar. Daha makineleri falan büyüteceğiz. Şunu ben kendim yapacağım. Şimdi bir satın alalım. Markette şöyle gezdireyim. Arkadaşlar FS20 serisi başlatayım mı başlatmayayım mı yorumlarda eğer başlatmamı istiyorsanız başlat yazın. Tutarsa ben de başlatacağım hemen. İsteyenler varsa tabi. Eğer istemiyorsanız arkadaşlar zaten başlatmayacağım. Sevmiyorsanız yani. Ben işte sürmeyi daha çok seviyorum. Oyunu çok güzel yapmışlar aslında. İnşallah herkes oynayabilir. İsteyen herkes yani. Telefonu falan indirir. Ben en az arkadaşlar 3 GB RAM'e iniyor diye biliyorum. Bakın arkadaşlar 2 GB RAM'de oluyor falansa bana <laughs> kızmayın yani. Ben en az 3 GB RAM diye biliyorum yani arkadaşlar. Şöyle bir gidelim hemen. Şu arkadaki pullukla mibzeri falan büyütmemiz lazım arkadaşlar. New Holland güzel ya aslında. Bunu otomatiğe vereceğim. Biraz zor oluyor. Bunu kendimiz yaparız. Bakalım nasıl yapıyormuşuz. Evet arkadaşlar, seriyi başlatmamı istiyorsanız dediğim gibi şeylere yazın. Oo bir dakika, biz bir şey unuttuk. Bunu arkadaşlar soya fasulyesi yapacağım. Şimdi bunu bir otomatiğe bir daha verelim diyeceğim ama veremiyoruz. O yüzden kendimiz vereceğiz.
Soya fasulyesi <laughs> arkadaşlar soya fasulyesi <laughs> soya fasulyesi arkadaşlar daha çok para veriyor. O yüzden onu yapıyorum. Bunu da hemen kendimiz yapalım. Evet, şu anda 114.000 TL'miz var. Aslında mibzerle şeyi büyütsek. Şöyle bir marketi falan gezdireyim. Bu otomatikte çalışsın arkadaşlar. Böyle bir haritası var arkadaşlar. En büyük tarla burası. 414 441.000 TL. Böyle at çiftliği falan var. Çekici alanlar falan fistan. Tam anlamadım oyunu ama güzel oyun. Yani arkadaşlar eğer seriyi dediğim gibi isterseniz bayağı bir gelişiriz bu oyunda. Her şeyi yaparız yani. Evet, bu arada şu markette traktörleri göstereyim. Böyle böyle. Ben şunu almayı düşünüyorum ileride. John Deere'yi. Ne oldu? Para ödemişiz. İşte böyle arabadan bir tane araba var. 45.000 TL. Arabaya fazla gerek yok. Belki şu küçükten alırız 60.000 TL'ye. İleride arkadaşlar. İnek falan alırsak. Evet, böyle bulamaç. Burgu. Biraz sesini açayım duymak istiyorsanız arkadaşlar. Herhalde ses gelmiyor fazla. Şuradan şöyle ayarlardan araçlar, buradan araçlardan araçlarınızı satabiliyorsunuz. Mesela bu 95 TL'ymiş. Mali kayıtları fazla bilmiyorum arkadaşlar bu oyunu. Ben de yeni başladığım gibi bir şey. Oynamıyorum yani fazla ama eğer tutarsa zaten oyunu fazla fazla oynarız. Burada işte silolar falan var. Bakın soya fasulyesi 1679. O zaman şimdi ne yapalım? Makinelere bakalım arkadaşlar. Pulluklar diyelim. 38.000, 48.000, ikincisinden mi alsak diye düşündüm ama lan bu hem mibzer hem şey mi? Şu ikincisinden alırız ama arkadaşlar şey ekilmiyor bunda. Yulaf. Ay ne yulafı ya. Neydi onun ismi? Soya fasulyesi ekilmiyor arkadaşlar. O zaman şöyle yapalım. Mibzerler. İkincisi de aynı değil mi? Bir dakika. 15 kilometrede 3 metre. Bu da 3 metre arkadaşlar. Boşuna buna para vermeye bence hiç gerek yok. Ama bu da arpa falan ekiyor. Yani o arpa dediğime bakmayın arkadaşlar. Pancara falan ekiyor. Evet, şimdi o zaman ne yapalım?
Bunlar burayı bitirdi bile oğlum. Biraz kendimiz yapalım. Böyle dıştan falan bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar, serisini başlatmamı istiyorsanız söyleyebilirsiniz. Şu ayarlasın. Burayı artık kendimiz yapalım bence. İleride böyle balya yaparız, at bineriz, gezeriz, her şeyi yaparız arkadaşlar. Tabi severseniz bu oyunu. Veya PUBG devam ederim. Bu arada arkadaşlar Ali ile Hamza nedense video atmıyor bu aralar. Aslında Hamza atıyor, Ali de atacaktı ilk videosunu falan. Ama arkadaşlar Ali'nin nedense bir ses sorunu olmuş. Herhalde montajda oldu, o normalde olmamış. Montajda direkt değişik bir ses sorunu olmuş. Ses kayması mı diyeyim? Değişik bir ses oluyor yani sesi. 3 tane tarlamız var arkadaşlar. 3 tane aracımız var. İleride daha büyük yaparız tabii ki de. Beğenirseniz yani oyunu. Şu bir iki tane kalanlar da umurumda değil zaten. Kalsın. Video dışında oynar mıyım? Oynarım arkadaşlar. Geliştiririm, daha iyi içerikler üretirim. Tabii siz severseniz. Şimdi mi atarım videoyu? Şimdi atmam büyük ihtimalle. Edit yapar mıyım? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Edit gerekirse yaparım, gerekmezse yapmam. Çünkü edit bayağı uğraştırıyor arkadaşlar. Bakalım. Oraları bitince oraya soya fasulyesi falan ekeceğiz. Biraz kaldı ama olsun. Fazla önemli değil onlar. Bence oyunu süper yapmışlar arkadaşlar. Şöyle de gidelim. Arkadaşlar başka hangi oyunlar oynamamı falan istiyorsanız söyleyebilirsiniz. Yazabilirsiniz yorumlara. Dediğim gibi o seriye başlamamı istiyorsanız FS20 serisine yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Seriye başla diye. İnşallah seversiniz. Ben de çekerim arkadaşlar. Çünkü PUBG çektim. Nedense hiç görüntülenme falan almamış. PUBG normalde iyi bir oyun ama nedense görüntüleme almamış. Bundan önceki videomuzda bu arada 19 kill aldık arkadaşlar. Şöyle bir gitsem nasıl olur acaba?
Ve kenarları da alalım. En azından belki hızlı biter. Böyle böyle gideriz. Evet, şey de olacak ama. Böyle arkaya bakabilsek. Lan nereye açtım? Evet, biraz salakça sürdüm. Şimdi doğruya doğru. Bu videoyu da arkadaşlar 10-15 dakika yaparım. Çünkü atması aşırı uzun sürüyor. İnternette de bu aralarda sıkıntı var niyeyse. Aha doldu. Şöyle yapalım. Hangisi boş? Bu boş değil de boş olabilir ama. Neyse şöyle bir düzelsin burayı, ona göre ayarlayacağım. Gördüğünüz gibi tekerlekler çamur oluyor. Makineler çamur oluyor. Bunlar düzelilebiliyor arkadaşlar. Evet, biraz fazla döndürdüm. Şöyle gelelim. Video dışında bayağı şeyler satarım arkadaşlar ben. Yine araçlar falan almaya çalışırım. Siz arkadaşlar eğer seriyi hem severseniz hem seriye başla yazın yoruma, hem de ne yapmamı istiyorsanız. Mesela inek mi alıp satayım, at mı besleyeyim, yoksa balya işine mi gireyim, soya fasulyesi mi, mısır mı, ne istiyorsanız. Onları yaparım ben. Oldu mu? Olmadı. Şöyle bir gidelim o zaman. Evet, böyle bir dolsun. Bu tarla bitsin, videoyu bitiririm arkadaşlar. Yani burayı biçelim. Evet, hemen şurada durduralım bunu. Daha sonra bitiririz.
Arkadaşlar bu arada cidden severseniz bayağı böyle izleme alırsa, 30-40 izleme falan alırsa, 5-10 like, 10 like alırsa arkadaşlar diğer bölümde tüm tarlaları ekip büyütüp öyle videoyu başlatacağım arkadaşlar. Yani direkt bayağı bir uzun tutarım o videoyu. 30 dakika 35 dakika çekerim. Eğer öyle bir izlenme alır, öyle bir like alırsa. Daha fazla alırsa <laughs> 50 dakika falan çekmem de yani yine 30 dakika falan çekerim. Bayağı bir kalsın şurada. Biraz kısa tutmaya çalışıyorum arkadaşlar videoyu. Bakalım hangi serimizi seveceksiniz. PUBG mi bu mu? Başlığı da ne diye atarım? Farming Simulator 20 <laughs> yeni serimiz. Şöyle dönelim. Evet, videomuz 13 dakika oldu ama şöyle 15 dakikayı falan geçer. 20 dakikaya yakın bir video olur büyük ihtimalle. Çünkü burada hemen bitmez. Bu yapsın. Biz bunu götürelim. Mantıklı değil mi? Bunu şöyle, lan ne oluyor? Bunu şöyle koysak arkadaşlar. Evet, o da bayağı yapmış. Şimdi bu yapıyor ama biz bunu kendimiz yapalım. Güzel. Evet arkadaşlar, video 15 dakika falan oldu. Son bir kez geliriz, biter büyük ihtimalle.
Bunu bitirelim. İnşallah seversiniz arkadaşlar. Sevmezseniz de arkadaşlar yorumlara istediğiniz bir oyunu yazın. Mobilden oynanacak. İstediğiniz hangi oyun varsa yazın arkadaşlar. Cidden izleyeceksiniz. Eğer bunu cidden çok severseniz belirli bir saat yaparız her gün. O dakikalarda veya saatlerde atarız. Yani her gün olmayabilir bazen arkadaşlar. İşim çıkabiliyor. Yani işim dediğim, işim demeyeyim arkadaşlar şimdi. İnternet çekmiyor arkadaşlar. O yüzden atamıyorum. Videolar 2 gün anca gidiyor internetten dolayı. Ama inşallah internet düzelirse her gün video atmaya çabalayacağım. Buradan bir kez daha gittik miydi videoyu kapatırız arkadaşlar. En azından depoyu biraz dolduralım da satarken para kalsın bize de. Biraz 3'ten yapalım. 3'ten ne ya? 2'den. Ortasına gidelim. Ortası olmadı biraz ama olsun. <laughs> İnşallah size oyunun sesi geliyordur veya benim sesim. Bazen kaydetmiyor. Şimdi yarım saattir video çekiyoruz. Boşa gitmesin. Arkadaşlar bunu unutmayın. Şimdi söylüyorum. Biz nasıl diyeyim? İlerlerde bir yerlere varacağımıza arkadaşlar, yani nasıl diyeyim, bir kitleye ulaşacağımıza eminim. Şimdi böyle az falan ama elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. İleride inşallah bir kitleye ulaşacağız. O zaman da bu videoyu size unutturmayacağım, izleteceğim arkadaşlar. Bunu dökelim. Bu dolarken de biz bir video kapanışımızı yapalım isterseniz arkadaşlar. Arkadaşlar hepiniz cidden çok seviyorum. Hepiniz benim için teker teker hepiniz çok değerlisiniz. 230 kişilik bir daha küçük bir aileyiz ama ileride inşallah daha büyük bir kitleye ulaşacağız. O 230 kişiye hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İzleyip de takip edemeyenler de, yani beni sevenler arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum ve görüşürüz.